Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız ben bugün kötüyüm. Çok kötüyüm hem de. Konuşmamdan da belki anladınız arkadaşlar. Bugün dişlerim gitti. Yerine dikişler atıldı. Şimdi e, bir hafta sonra geri geldi de adam. Bir hafta sonra dişlerimin şey dikişler alınacak. Ondan sonra bir ayda öyle bekleyecek. Diş etlerinin iyileşmesi için. Ondan sonra en sonunda dişler takılacak arkadaşlar. Vallahi konuşurken biraz zorluk çekiyorum ama yemede içmede bir sıkıntı yok. Ama biraz konuşurken zorluk çekiyorum. Artık böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hele sabah hiç konuşamıyordum. Yavaş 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 derken şey yaptım ama kanaması biraz zor durdu. Çok e, kanadı aşırı derecede. Dişimin dibi e, nasıl olmuş biliyor musunuz? E, şey nasıl innenin dibi var ya, innenin arkası var ya, onun gibi kalmış dişimin kökü. O derece ki ne gitmiş yani. Adam dişi gösterdi. Aslında dedi, sen dedi böyle dedi iki ay dişsiz bırakacağım ki ne dedi anlayacaksın dedi. Sen dedi bunu ilk geldiği, ilk böyle ağrımaya başladığı sıralar dedi. Gelseydin dedi ben o dişleri kurtarırdım dedi. Böyle olmazdı dedi. Kökten gitmiş yani anlayacağınız. Çünkü benim dişim bir o tarafa kayıyordu, bir o tarafa kayıyordu. Yer değiştiriyorlardı biliyor musun? Nasıl yer değiştiriyorlardı? Bir sağa yatıyordu, bir sola yatıyordu, bir ortadan ayrılıyordu iyice. Öyle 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 derken tamamen gitti arkadaşlar. Aman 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 aman, kulak bir, göz iki, diş üç. Yani bunlar çok önemli. Dişinize iyi bakın. Ben onu belki bilmem de. Yarın da dedi işe gitme dedi. Yarın gitmeyeceğim işe. Yarın evdeyim. Biraz e, dolapta şey, Rümeysa kaç günden beri aşure istiyordu. Ona aşure yaptım bir tencere yesin diye. Ondan sonra e, aşurenin de fasulyesiyle nohudunu zaten ben sabahtan ısladım gittiydim dün. Gene de dedim pişir dedim. Erken gelirsem dedim yaparım dedim. Erken de gelemedik, yapamadım, öyle kaldı. Dedim erken gelemiyorum, yapamayacağım. Yarına kaldı dedim. Yarın evdeyim dedim. Tamam dedi. Bugün de gittim işte dişe. Adam dişimi çekti işte. İğne vurdu ilk önce. Sprey sıktı. İğne vurdu. İğneyle uyuşturdu. Ondan sonra şey yaptı. Ne onun adı? Dişlerimi çekti. Kanadı, çok kanadı aşırı derecede. Ondan sonra temizledi işte yerlerini falan. Dikişini attı. Ondan sonra yarım saatte öyle bekletti. Bakacağız dedi kanamasına dedi. Nasıl olacak? Öyle bekledim orada. Ondan sonra çektim eve geldim arkadaşlar. Bir saat bir şey yeme dedi. Ondan sonra dedi ılık ılık yiyebilirsin. Devamlı soğuk şey yap dedi. Ondan sonra ee, Günlük işte o diş etlerinin, dikişlerin olduğu yere hafiften hafiften fırçala dedi. Yemek kalıntısı hani içinde kalmasın diye. Zedelemeden dedi fırçala, bir hafta sonra dedi gel dedi. Bir hafta sonra dedi bakacağım dedi. Dikişleri alacak bir hafta sonra, ondan sonra da e, şey yapacak. Bir e, dikişler bittikten sonrasında da e, bakacak işte artık nasıl olursa. Şuradan tuzunu atayım da. Gittim limon yoktu, limon aldım. Limon kabuğu şey aşurenin içine limon kabuğu atabilmek için. Etim vardı dolapta, onu da çıkarttım. Onu da ocağa koydum. Kuyruk yağım vardı biraz, onu da şey yaptım, kavurdum. Güzelce öyle ocağa koydum. Onu da şimdi nohutla fasulyeyle onları da yahni yapacağım arkadaşlar. Bir de bunun yanında pilav olarak yapacağım. iki üç gün öyle şey videoda zorluk çektik. Ee, zorluk çektik derken Rümeysa da şey yapamadı. Rümeysa'nın dizi çok ağrıyordu. Ondan sonra çok şükür ki düzeldi. O da şey yapamadı. Eski videolardan attık. Ben de işte olduğum için gelince ben de yemekten hani şey yapamıyordum. Çocuk da perişan oluyordu yemek şeyinde. Ay. O da perişan oluyordu. Bir gün öyle tost yaptık. Bayat ekmekler vardı. Onlar tost yaptık öyle. Kendi malzemelerini, her şeyini hazırladı. Ben şey yaptım, pişirdim. Bu burada kaynamaya başlasın arkadaşlar. Biz yemeğimize geçelim. Şöyle. İnşallah buhar olmaz. Biraz kuyruk yağı var da içinde, biraz da normal yağdan koyalım. Aşuremi de şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Aşuremde bu arkadaşlar. Kayısı koydum, nohut. Bu da şey içinde kaldı öyle. Ee, tarçın. Çubuk tarçın. Karanfil attım birkaç tane şöyle içine. Nohut, fasulye, ondan sonra işte dövme, yani buğday sizin dilinizde. Ee, fıstık, fındık, şu çubuklu olanlar şeyler de limon kabuğu. Onları da şey yaptım arkadaşlar içine. Vallahi gayet üzüm, kayısı işte bunları şey yaptım. Gayet güzel oldu. Aşuremiz, yemeğimize geçelim.
Hemen şöyle. Rümeysa şimdi şey yapıyor. Başvuru yapıyor. O da çalışmak istiyorum diye tutturdu. Dedim kızım birkaç yere götür şu A yüz birlere, marketler işte hangisine şey olursa şoku moka. Onlara götür de dedim, C V ver dedim. Bakacak işte hangisine şey yaparsa. O çocuk da evde tek başına sıkılıyor. Ne yapsın, kimse yok. Abdullah gidiyor, baba gidiyor, tek başına kalıyor. Benimle şey yapıyordu, vakit geçiriyordu. Şimdi bana ilk o zamanlar çalışma çalışma diye direndi de baktı ki ne ben şey yapmıyorum, dinlemiyorum kendini. Şimdi onu kesti, bu sefer ben çalışacağım diye tutturdu. Ona da diş telini sorduk. Diş teline de e, şey yaptım, sordum. O da çok ucuz değilmiş. yüz yirmi bin lira diyorlar diş teline. Taksitle de yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. yüz yirmi deyince kendi de durakladı. Anne dedi çok dedi ya dedi. Yani diş teli taktırmak istiyor ama çünkü onun dişleri hep yamuk gidiyor. Neyden öyle oluyor bilmiyorum. İlk zamanlar çok güzeldi ama sonradan sonra mı bozuldu dişleri. Aslında üst dişinde bir şey yok. Üstte sorun yok. Alt dişleri, önleri. O da yüz yirmi deyince durakladı, öyle kaldı. Dur bakalım nasıl edersek. Bir sponsor mi sponsor yok ki ne. Kalkak da kızın dişine tel taktırak. Bol bol reklamını yapardık. Bizim gibi garibanlara kim reklam verecek? Bulaşık makinesi çalışıyor. Rümeysa unuttu herhalde, sonradan çalıştırdı.
Tuzumuzu atalım. Bu iki günden beri burada yağmur havası var ama arkadaşlar yağmıyor. Böyle hafiften hafiften böyle serin bir yağmur şeyi esintisi geliyor. O esintiyi alıyor. Bir yerlere yağıyor ama nereye yağıyor bilmiyorum. Şey e, akşam misafir vardı. Kurtkulağın köyü var burada. Oraya yağmıştı. Botaş'a yakın orada. O taraflara yağmış. O da öyle fazla yağmamış. Çilemiş bırakmış yani. Keşke yağsa. Arkadaşlar benim yemeğim pişsin güzelce şöyle. Pilavımı da o da kaynamaya başladı. O da pişti. Sonrasında aşuremizi de gösterdik sizlere. Aşurem gerçekten çok güzel oldu. Rümeysa ne zamandan beri istiyordu. Tekrardan sofrada görüşmek üzere. Yani öyle.
Biz at koşturuyoruz anasını satayım.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bugün salatalar bende. Bugün salatalar bende.
Çoban salatası.
Evet.
İnek yemez onu lan.
Allah Allah.
Sen yap da seninkini görek.
He.
Ben yapsam var ya parmağınızda dilinizi yersiniz. Bismillah. Oh, arkadaşlar güzel yorumlarınız için Allah razı olsun hepinizden. Rabbim tüm sıkıntılarınızı hayırlısına gidersin. Hastalarımıza hayırlı şifalar versin, borçlarımıza edalar ihsan etsin.
Ne bileyim.
Kimin ne sıkıntısı varsa Rabbim hayırlısını nasip etsin hakkında.
Hmm.
Rabbim gönlünüze göre versin.
Davut Hoca gel burada yokmuş bu arada.
Öyle mi?
Davut Hoca'nın selam var dedi. Sivas'a gitti.
Hepinize Allah razı olsun. Yani dualardasınız yani.
Aynen öyle.
İsim olmasa bile cümleten duadasınız her zaman, her vakit.
Mis gibi tereyağı koktu.
Yoruldum avrat vallahi.
Ben de yoruldum.
Makine bozulmasaydı işte. Oy.
Ben zaten dişçiye gidip gelmeden yoruldum.
He?
Sıcaktı hava, çok sıcaktı. Dişimin kanaması durmadı hemen.
Of.
Orada bile geldi gitti, adam baktı, oğlan baktı.
Gargara yapsaydın giderdi o.
Eve git işte biraz bekle de ondan sonra gargara yaptı. Gargara zaten tuzlu gargara yaptıktan sonra durdu.
Aslında var ya, kantonun yağı olur yapsaydın anla kesse de ağrısını alırdı.
Ay bir sızladı bir sızladı Allah'ım, o ne öyle?
Ciddi diyorum abi. Ben de tercümesi var yani. Şimdi ben, bana da aynısı oldu.
Sen kendi dikiş mi atıldı?
Dikiş, Allahu Ekber.
Dikiş atıldığı için bu dikişin yeri yandı. Çünkü
Elektrik çarptı ya. Tepe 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 tepe.
onun şeyini, onun adı adam şey yaptı. İğneyi vurduğunu hissetmedim. İğneyi böyle içine sıkıyor ya, onu hissettim, ağrıdı. Ah dedim. Dur dedi, tabi bana da bir kızdı.
Al.
Bu zamana kadar niye bekledin dedi.
Adam abdestini almaz arkadaşlar.
Abdülaziz namazda gerçekten arkadaşlar bir numara. Ceyhan'da bir numara diyebilirim yani. Çok güzel.
İsim de ver.
Kırıkhan diye geçiyor. İsmi Sıtkı. Abdest namazlı şey. Ben e, gözü kapalı güvenerekten gittim yani. O derece diyeyim.
Anne o tabaklar niye?
Ne niye kız?
Yavrum fazla bakmayın neyse.
Ha şey, bunu belki pilav dedim, şey olmaz dedim. Abdullah gelirse dedim. Çukur, çukur
Çukur açtı.
Bir kaşık.
tabaktan bulamadım. Onun için sana şeydi. Şimdi etinden koysam etini yemiyor.
Ya
Suyundan koysam suyunu yemiyor.
Tamam sen etinden koy, fasulyesinden nohutundan koyma da.
tanesini az ver. E, şey diyecektim. Yoğurt var mıydı?
Bir kaşık dedim, bak bir kaşık koydum.
O bitecek ha.
O bitecek.
Bitmeyecek.
Döverim seni. Arkadaşlar benim nohut yahnim ve patates e, nohutla fasulye e, yemeğe yahnisi yani.
Aa.
Bugünlük böyle. Bugün yemeklerin üçünü de ben yaptım. Rümeysa dedim kızım tek salata kaldı dedim. Rümeysa tabii o anda bir stresle bir sinirle e, açığa geçme derdindeydi. Dur hele anne bana bir şey söyleme dedi. Ben de gittim seslenmeden salatayla yaptım. Dolaba koydum soğuk kalsın diye. Konuşmamdan dolayı kusura bakmayın. Peltek konuşuyorum biraz tabii dişten dolayı. Arkadaşlar neyse fazla konuşmayacağım. <laughs> Ben bugünlük videom bu kadar.
Allah Allah. Boş lan gül lan.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.